Hakkı Kuzgun, sen Mehmet kızı Meral Sanlı'yı karılığa kabul ediyor musun? Evet, ediyorum. Meral Sanlı, sen Sadıkoğlu Hakkı Kuzgun'u kocalığa kabul ediyor musun?
Ben Çetin'i seviyorum. O öldü ama karnımda onun çocuğu var. Çocuğu var.
Tekrar ediyorum, Sadıkoğlu Hakkı Kuzgun'u kocalığa kabul ediyor musunuz?
Hayır, hayır, etmiyorum! Evlenmek istemiyorum!
Aile şerefimizi rezil etti. Bugün burada bu iş bitmeli. Memur bey, derhal kıyın nikahı.
Kurtar beni Selim amca!
Gel kızım. Meral artık bizde kalacak. Sen odasını hazırla, ben de ona giyecek bir şeyler alayım.
Gel kızım. Ben de bu kederli günlerimde yalnız kalmamış olurum. Hayırlı bir kısmetin çıkana kadar bizde kalırsın.
Başka biriyle evlenemem. Çetin'den 2 aylık hamileyim. Size yük olmak istemem. Eğer isterseniz giderim de. Fakat müsaade ederseniz çocuğum dünyaya gelene kadar burada kalayım.
Bu nasıl söz kızım? Doğacak çocuk benim torunum sayılır. İstediğin kadar burada kalabilirsin.
Herkes ne der sonra? Ne düşünürler bizim için? Bu çocuk nereden çıktı demezler mi? El alemin diline düşeceğiz. Meral Selim'in metresi diyecekler. Buna bir çare bulmak lazım.
Bir çare var.
Neymiş?
Meral'le evlenme.
Hayır! Nasıl dilim vardı da bunu söyledin? Ben bu karakterde bir adam mıyım? Ben büyüttüğü çocuğun kadınına bu gözle bakacak kadar kötü bir insan mıyım?
Ya doğacak çocuğa herkesin piç piç diye bağırması mı daha iyi? Yoksa kızı sokağa atıp orospu olmasına mı razı olmak iyi? Ben sana soruyorum, hangisi daha iyi? Onunla evlenmenden başka çare yok.
Kes sesini!
Ya doğacak çocuğa herkesin piç, piç diye bağırması mı daha iyi? Yoksa kızı sokağa atıp orospu olmasına razı olmak mı iyi? Çocuğa piç, anasına orospu diyecekler. Evlen onunla. Evlen. Evlen. Evlen.
Ağlama kızım. Ben seninle karnındaki çocuğa piç dedirtmemek için evlendim. Sana dokunacak ellerim kırılsın. Sen benim dünya ahiret kızımsın. Belki de bunu bilmeyenler bana namussuz, başkasının sevdiğine göz koyan soysuzun biri diyecekler. Belki de selamımı bile almayacaklar. Fakat hiç kimse doğacak çocuğuna piç diyemeyecek. Hadi, ağlama kızım, ağlama.
Sana bir müjde getirdim. Ben çok güldüm ama söyleyince sen ağlayacaksın. Böyle bir şey benim de aklımın ucundan bile geçmezdi. Biliyor musun, Meral'le Selim evlendiler.
Hayır, olamaz. Yalan söylüyorsun.
Bu defa doğru. Sen Meral'i istiyordun, ben de parasını. İkimiz de avcumuzu yaladık. Çöz onu.
Bakalım ne kadar erkeksin. Namusunu nasıl temizleyeceksin? Sana dolu bir tabanca getirdim. Selim'le karşılaşınca belki işine yarar. Hadi, polise git. Çetin Selim'i temizler temizlemez onu yakalat.
Benim için kimse sana soysuz, şerefsiz demeyecek Selim amca. Benim mutluluğum, yaşamım Çetin ölene kadarmış. Bunu devam ettirmek için seni çiğnemem doğru olmaz. Beni affet. Ben Çetin'e gidiyorum.
Ben bir müddet için buralardan gidiyorum.
Niye? Bir şey mi oldu?
Çabuk bir doktor çağır. Nefes al kızım, nefes al. Hadi yavrum. Meral, nefes al. Nefes al. Allah'ım beni affet.